Pazara gidelim, bir çilek alalım. Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Tatlı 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir elma alalım. Pazara gidip bir elma alıp ne yapalım? Katır kutur katır kutur yiyelim. Pazara gidelim, bir karpuz alalım. Pazara gidip bir karpuz alıp ne yapalım? Dilim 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir kiraz alalım. Pazara gidip bir kiraz alıp ne yapalım? Tane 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 yiyelim. Pazara gidelim, portakal alalım. Pazara gidip portakal alıp ne yapalım? Şapur şupur şapur şupur yiyelim. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla.
Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Pazara gidelim, bir çilek alalım. Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Tatlı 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir elma alalım. Pazara gidip bir elma alıp ne yapalım? Katır kutur katır kutur yiyelim. Pazara gidelim, bir karpuz alalım. Pazara gidip bir karpuz alıp ne yapalım? Dilim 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir kiraz alalım. Pazara gidip bir kiraz alıp ne yapalım? Tane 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 yiyelim. Pazara gidelim, portakal alalım. Pazara gidip portakal alıp ne yapalım? Şapur şupur şapur şupur yiyelim. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla.
Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Pazara gidelim, bir çilek alalım. Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Tatlı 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir elma alalım. Pazara gidip bir elma alıp ne yapalım? Katır kutur katır kutur yiyelim. Pazara gidelim, bir karpuz alalım. Pazara gidip bir karpuz alıp ne yapalım? Dilim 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir kiraz alalım. Pazara gidip bir kiraz alıp ne yapalım? Tane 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 yiyelim. Pazara gidelim, portakal alalım. Pazara gidip portakal alıp ne yapalım? Şapur şupur şapur şupur yiyelim. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla.
Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Pazara gidelim, bir çilek alalım. Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Tatlı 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir elma alalım. Pazara gidip bir elma alıp ne yapalım? Katır kutur katır kutur yiyelim. Pazara gidelim, bir karpuz alalım. Pazara gidip bir karpuz alıp ne yapalım? Dilim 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir kiraz alalım. Pazara gidip bir kiraz alıp ne yapalım? Tane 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 yiyelim. Pazara gidelim, portakal alalım. Pazara gidip portakal alıp ne yapalım? Şapur şupur şapur şupur yiyelim.
Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Pazara gidelim, bir çilek alalım. Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Tatlı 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir elma alalım. Pazara gidip bir elma alıp ne yapalım? Katır kutur katır kutur yiyelim.
Pazara gidelim, bir karpuz alalım. Pazara gidip bir karpuz alıp ne yapalım? Dilim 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir kiraz alalım. Pazara gidip bir kiraz alıp ne yapalım? Tane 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 yiyelim. Pazara gidelim, portakal alalım. Pazara gidip portakal alıp ne yapalım? Şapur şupur şapur şupur yiyelim. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla.
Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Pazara gidelim, bir çilek alalım. Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Tatlı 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir elma alalım. Pazara gidip bir elma alıp ne yapalım? Katır kutur katır kutur yiyelim. Pazara gidelim, bir karpuz alalım. Pazara gidip bir karpuz alıp ne yapalım? Dilim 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir kiraz alalım. Pazara gidip bir kiraz alıp ne yapalım? Tane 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 yiyelim. Pazara gidelim, portakal alalım. Pazara gidip portakal alıp ne yapalım? Şapur şupur şapur şupur yiyelim.